Bugün GTA San Andreas oynayacağız. Girelim. Yani GTA San Andreas bayağı indirmiştim. Başlıyoruz oyuna. Yani sevdiğim bir oyun. Yani bence alın, yani güzel oyun. Oynayalım. Hep eskiden para almıştım. Kaç yıldır video çekmiyorum. Şimdi video aklıma geldi. Çekeceğim arkadaşlar. Çekelim arkadaşlar. GTA San Andreas açılsın. Ah, başlayalım arkadaşlar. Şimdi araba bulacağız. Gidelim bir araba bulalım. Silahlarım var. Tek bu mu vardı arkadaşlar? Benim silahım, mermim vardı. Bir araba bulalım hızlı. Eve gideceğim. Bir spor yapacağım arkadaşlar. Soyunacağım. Oh my god. İn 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 in. Bin bin. Lan. Bin bin aşağı. Git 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 git. Lan lastiği patlatmasınlar. Aha, ezdim arkadaşlar. İnelim. What? Oh arkadaşlar, şimdi CJ'in evine gidelim. O da üstümüzü değiştireceğim. Spor yapacağım. Ay arkadaşlar, doğru gidiyorum herhalde. Hatırlam. Şuradan gidiyorduk. Yok. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yazana yanıt veriyorum. Gidelim DJ'in evine. Ha, şuradan da gidiyoruz. Bir dönelim, drift yapalım. Arkadaşlar girelim eve şimdi. Ay. Baka girdi. Ay. Arkadaşlar baka girdi. Çıkar. Ay. Oynamayı biliyorum diye oynamayı bilmiyorum diyebilirsiniz. Yani çok pek iyi oynayamıyor. Elimin rahatsızlığı var. Girelim ve üstümüzü değişelim.
Şey çadır çıkaracaktı, şey yaptı.
Ne demiş hesabı kabul etti demiş da. Fiyat da yükselttim, şey de yükselttim, kabul etti demiş.
Oldu, görüşürüz. Bana da geliyor.
Ama naylonu getir, naylonu kırar.
Ne oluyor arkadaşlar ya? Ay arkadaşlar yanlış yapmışım. Özür dilerim. Toz. Ya arkadaşlar yapamadım. Ay arkadaşlar bir yapamadım ya. Arkadaşlar unuttum ya. Heh, çıkarabildik. Ay arkadaşlar yanlış tuşa bastım. Şimdi gideceğiz arkadaşlar giyimeye, yani kas yapma yerine. Tamamdır, çıkarız. Gidelim arkadaşlar.
O kadar. Tahlil midir bu Görkem bu?
Arkadaşlar ben eskiden dövme yaptırmıştım. O yüzden göbe.
Zaten akşamüstüdür de yani 1'e kadar 2'ye kadar yine alırım da açık
Bir de ben kaslarımı fullemiştim. Güzel bir araba bulalım. Güzel bir araba. Zaten giyime hep yakın ama gidelim işte arabaya. Güzel araba gerek yok arkadaşlar.
Ya herif yine başı iyi gelemezsem sen 1'e kadar birden sonra çıkacak.
Binelim arabamıza. Giyimde kas yapıyoruz. Benim günlük yaptığım bir şey yani, güzel oluyor. Ay çarptık.
He, şimdi git gel yapsam çocuk da var.
Araba süremiyorum değil mi arkadaşlar? Drift atalım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Girelim arkadaşlar.
Rahat.
Ay şuradan mı gideceğiz? Karıştırdım. Heh. Binko. Binko var orada. Arkadaşlar ben kasımı fulllemiştim.
Ne zaman çıkarsan normalde gideceksin değil mi?
Bir de kas kaybetmiş olabilirim.
Tamam.
Şimdi hangisini yapalım? Koşu yapalım arkadaşlar. Koşu. Koşu koşu. Kasım var o yüzden. Yere 7. Haydi başla.
Tamam, dikkate alacağım bunu.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koşuyor arkadaşlar. Dikkat edin, düşebilirsiniz.
3 gün yemek yemeyeceğim diyorsun sen.
Ayak kasımız için.
Yemek yenir miydi?
Çok hızlı gidiyorum. Ben Ronaldo hızına yetişebilirim böyle yapa yapa.
O kadar çoğaltacak.
Tamam. Şimdi bisiklet sürelim. Bisiklet sürene varsa yorumlara yazsın. Ben bisiklet sürüyorum iki tekerlek. Büyük bir bisikletim var. 30 jant. 40 vites. Ay 40 vites yok ki 30. 26 vites. Gidiyoruz gidiyoruz. Ayaklarımız çok hızlı olması gerek. Şimdi en zor olanı yapacağız. 80'le bisiklet kaldıracağız. Bayağı bir kasımız var yani. Ah.
Değil de şey eşyalar. Böyle oradan geldi birden başa.
Oy. Hadi çık. Ayaklarımızı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Bunu yapıp birazcık daha motobisiklet sürüp videoyu bitireceğim. Koşu yapmayı çok sevdim arkadaşlar. Normalde ben buraya gelirken o kas yapmayı yapardım. Şöyle kaldıran şey var ya, libis olanı kaldırıyordum. Yani güzel oluyordu onu yapınca. Ama şimdi baktım stamina, ayak gücü. Ön gücüm benim full. O yüzden o full. Hızlı hızlı yapalım. Aranızda maç oynayan, iyi oynayabilen yorumlara yazsın. Yani ben Neymar diyebilirsiniz bana. Çalımlarım iyi. Koşum birazcık, kalecilik çok iyi. Yani karnesinde takdir alan yazsın. Ben takdir alamadım maalesef. Teşekkür aldım. Karne ve 7'ye gidiyorum ben.
Hepimiz tanıyor. Arkadaşlar ben ablamın üzerine yaptığım için normalde benim adım Görkem Miraç Çağatay. Yeter bu kadarcık arkadaşlar. Güzel konuşma sohbetimizi yaptık. Gidelim. Motosiklet bulalım. Arkadaşlar motosiklet ve bisikleti ön kaldırabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Polis merhaba. Arkadaşlar kekolara sakın rastlamayın. Hep önüne bakarsanız size ateş ediyorlar. Öyle bir şey var. Bakın göstereyim mi? Şimdi bunların hepsini öldüreceğim. Lan ne oluyor? Şu helikopter. Dikkat edin. Helikopter üzerinde yapmayın yoksa bizi öldürür. Öldürün. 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 Kekoluk tasladık. Hiç ve polis bize yardım etmedi. Hepsini öldürdük mübarek. Ha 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 ha. Ve 1000 liramız oldu akşam. 1017 liramız oldu. Ya ha, Smoke'un arabası bu sa. Aa, Smoke'un arabası. Smoke muydu bir şeydi arkadaşlar. Hadi motosiklet bulalım. Bir lastik yapalım. Hay arkadaşlar. Silah yerine gideceğim. Silah yapacağım. Silah almayı düşünüyorum. O silah alma yeriydi herhalde. Yoksa şey miydi? Silahları vuruyorduk. Gidelim. Şurada hemen. Yapalım driftimizi. De atlayalım. Ay yavaş. Arkadaşlar lütfen haykırı olduğumuz kötü şeyler yapmayın. He arkadaşlar burası şeydi. Ah nereye çıktım? Ah arkadaşlar inin. Ha burası silah vurma yeri. Ah bedava silahımız oldu. Bari. Ah. Selamünaleyküm. <laughs> Eyvah polisler alan. Eyvah çok haykırı bir şey yaptım arkadaşlar. Sakın yapmayın. Kaçın arkadaşlar. Kaçın arkadaşlar. Biz polis olduk arkadaşlar. Kaçın. Oha. Bizi saldırıyorlar. Kaçın. Arkadaşlar ölme şansınız %100 değil mi size? Aa. Niye bulaştım ki? Bana Arkadaşlar gidiyorum. Allah Allah Allah. Tren yoluna. Tren yolu. Aa, sıkıştım. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Git lan şuradan. Git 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 git. Koş. Koş. Vuruyorlar. Koş arkadaşlar koşun. Allah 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 Allah. Hayır. Hayır hayır hayır. Motosiklet motosiklet. Burası çok hızlı bir şey lazım. Çok yavaş. Çık çık çık. İntihar edelim. Oy. Allah. Ezdim ezdim ezdim. Aha burada motosiklet bulma şansımız %100 arkadaşlar. Bulabiliriz bulabiliriz. Çık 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 çık. Uhu. Hızlı hızlı bakın. Ay. Ha, hani hızlıydın diye. Hani hızlı değildi diyebilirsiniz. Çünkü ay. Şurada bir motosiklet bulsak. Yok mu yok mu? Yok. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Kaçın. En iyisi biz ne yapacağız? Biliyoruz. Uy onu. Ay, küfür edecektim az kalsın. Az kalsın ölüyordum aşağı. Selamünaleyküm. Bu adamlar öldüm la. Şimdi polis öldü mü? Çabuk olmamız gerek. Hayır hayır çıkın bin. Bin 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 bin. Hayır öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuz bitti. Hadi görüşürüz.